Merhaba arkadaşlar, benim odamda bu güzel video daha varız. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Bir video çekmiştim hatırlarsanız. Hangi mobil oyunları çekeyim diye Clash of Clans yazdınız. Ben de Clash of Clans çekeyim dedim. Şimdi hani nasıl bir şey istediğinizi de yazmadığınız için ben de tam bilemedim. Ben de o büyücü de gönderdiler. Teşekkürler. Ben de bilemedim, o yüzden hani ne yapayım falan. Ben de dedim hazır klan savaşı var. Klan savaşı yapayım. Bu benim köyüm. Gördüğünüz gibi. Savaş üssümü de göstereyim size. Bu da benim savaş üssüm. Böyle bir klan savaşındayız. Klana gelebilirsiniz. Gerçekten güzel bir klan. Bol bağışlı bir klan. Hani bağış yapmak da serbest. Bağış yapmamak da serbest. Atılmıyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi 26 bağış yaptım ama 186 bağış aldım. Yani çok güzel bir klan. Neyse. Klan savaşında şu anda ben 9'uncuyum ve 9.'ya saldıracağım. Üçlediklerine bakmayın. 6 PK ile 5 PK mıydı? 5 PK ile saldırdı rakibin 6.'sı bu arkadaş. O yüzden fulllediler. Yoksa bence düzenim gayet güzel. Bunu zaten şu Bird Çene de söylüyor, fazla adı. Güzel klan Akıncılar. Bakabilirsiniz hani gelmek için. Herkese açık değil. Davet atarsınız. Kabul ederler veya etmezler, bilemeyeceğim artık. Ben büyük değilim, o yüzden kabul edemem. Rütbe almak biraz zor. Hani bir ayda büyük alıyorsunuz. Yardımcı lider de artık zor oluyor diyebiliyorum. Neyse. Biz şimdi kime saldıracağız? Bu Poma arkadaşımıza saldıracağız. Şimdi ben nereden saldırmayı düşünüyorum? Bir baktım. İlk önce klan kalesindeki birlikleri çıkartacağım. Büyük ihtimalle içinde ejder var. Ejderi nereye çeksem diye düşünüyorum. Hani büyük ihtimalle şurası çok hani okçu kulesi falan görmüyor. Şu kısmı şu gösteremiyorum. Neyse. İşte okçu kulesinin görmediği kısmı büyücülerle orayı halledeceğim. Ama büyücülerle mi halletsem, okçularla halletmek biraz zor olur gibime geliyor. Artık 3 tane büyücüyü oraya harcarım, ardından hava savunmasının görmediği yer olan şuradaki okçu kulesinin oradan gireceğim. Köye bakalım başarılı olabilecek miyim? Saldır. Bu askerlerle saldıracağım. Umarım güzel bir saldırı olur. Saldır. Evet, şimdi şuraya bir çekelim. İçinde ne var?
Henüz bir şey yokmuş gibi. İşte doluydu onun ya. Nasıl çıkartacağız? Bilemiyorum. Bir tane dev atsak. Onunla da çıkmıyor. Artık Allah ne verdiyse duvar kırıcıları yollamadan şey yaptım. Ve kıramadılar duvarı. Çok güzel. Tamam. Şimdi buradan okçu, büyücü, Allah ne verdiyse onları çıkartıyoruz. Bum. Tamam. Büyücüleri çıkartalım. Ve klan kalesindeki birlik hala çıkmadı. Anlayamadım ben de neler oldu. Şuradan salalım. Ha, şimdi çıktı ama şimdi sıkıntılar büyük. Şuradan diğer şifacıyı da koyalım. Artık nereye gittiler? Oo, bu sıçtık var ya, sıçtık. En azından bir yıldız alalım. Tamam, ejder öldü. Büyücüler de çok pis vuruyor. Tamam, bir yıldızı aldık. En azından bir yıldız. İki yıldız yapalım. Bunu fullleyemem büyük ihtimalle ama. Şurada en azından bir iki yıldız olsun. Büyücüler falan hallederse ki bence olmayacak. Neyse, çok kötü bir saldırı olmadı. En azından bir yıldız alabildik. Zafer. Klan da zaten gerideydi. Neyse, bir yıldız aldık. Allah bereket versin. Biraz kısa bir video oldu ama artık ben bir tane daha saldırı yaparım herhalde bu videoda. Ben birlik üretip hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yaklaşık o durdurdum ya videoyu sizin için bir saniye, benim için yaklaşık bir 5-6 saat geçti. Gördüğünüz gibi büyü depom hazır oldu. Ve niye kastı böyle ya? Neyse, büyü depom hazır oldu ve işte çok güzel şeyler oldu. Bunun da 39 dakikası varmış gelişmesi için. Bunu da geliştirsek mi? Geliştirirsin ya. Ve geliştirme. Niye harcayayım ki? Bu arada klan savaşını kazandık. Ne kadar bir şey gelmiş ona bakmak istiyorum ben. Hazine bayağı gelmiş. Güzel. 712. Şimdi güzel bir saldırı yapacağız. Askerlerimi hemen göstereyim size. Bu şekilde askerlerim var. Umarım güzel olacak saldırı. Bir de iki şifa, bir de öfke büyüm var. Eşleşme buluyorum ve güzel ganimeti olan bir köy dediğim anda köy binasını 8'e yükselten bir kardeşimiz veya amcamız ne boksa Güzel, tamam. Şimdi ilk önce ben buradan devleri salmak istiyorum. Ardından köyü çevreleyeceğim. Okçularla. Devleri böyle bir hepsini salayım. Ardından birazdan buraya şifa basacağım. Şuradan hemen duvar kırıcıları ve şimdi şifayı. Ardından bir tane şifacıyı. Şu şekilde. Duvarları kırmadı mı şeyler ya? Duvar kırıcılar kıramadı galiba. Öldüler. Tamam. Sonra şuraya barbarlar. Barbar kralın etrafına büyücüler. Şu şekilde büyücülerimizi dağıttık. Tamam, şimdi öfkeyi devlere mi basacağım yoksa büyücüler çok dağıldı. Oh, büyücülerimiz gitti ya. 3 tane büyücü kaldı. Devlerimiz de bayağı dağıldı. Bir tane daha şifamız var, o yüzden sıkıntı değil çok. Şöyle şifayı basalım. Ama kaç tane dev kaldı orada? Oo, fail bir saldırı oldu bu ya. Hem çok fail bir saldırı oldu. Neyse, aslında kötü olmadı. Çünkü ganimet aldık gibi. Buradan güzel alıyorlar diyecektim. Böyle bir saldırı oldu, artık elimde hiçbir şey yok. Şifacı var diye bitirmiyor ama teslim ol, tamam. Yani çok kötü bir saldırı olmadı aslında bakarsanız. Neyse, şimdi bu videoyu da artık burada bitireceğim. Öncelikle birlik üreteyim. Şimdi bir tane şeyimiz vardı, öfkemiz. Öfkeyi de basamadık ha. Şimdi yeni bir sistem bulmam lazım benim. 8. Böyle yapalım bakalım. Bir tane şifacımız var. 9-10 tane büyücü. 3 tane duvar kırıcı ve geri kalan da bir dakika ama. Devden azaltalım. 12 dev. 12 veya böyle yapalım, tamam. 12 dev, bir şifacı zaten şey var. Şifa büyüsü var. Tamam, güzel bir yer ne ya? Yer açıldı. Birkaç tane birkaç değil hatta bayağı goblin. 25 tane goblin, 10 tane de okçu. 15 okçu.
Şöyle 20 tane de goblin. Güzel oldu. Bu arada Akıncılar klanına bekleriz. Çok güzel bir klan. Gerçekten çok hoş bir ortam var. 20 tane şey oldu. 20 kazanma oldu. Toplam klanda ve böyle ekstra ganimetlerle çok güzel oluyor açıkçası. 360 bin iksir var ve altın var. 712'de kara iksir var. Gerçekten güzel. Ben bunları toplayayım hatta. Toplayayım. Tamam. Böyle kalsın. Şimdi kara iksir harcamamaya çalışıyorum. Çünkü Barbar Kralı açacağım. Ama kara iksirim yok yeterince. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayayım ben. Bir video daha beraber sonraki videolarda görüşmek üzere.